Merhabalar, Redka'nın hazırlamış olduğu Go Strateji oyunu inceliyoruz. Oyunumuz dört yaş ve üzeri çocuklarımız için hazırlanmış olan bir oyundur. Oyunumuzun kazanımları mantık yürütme, dikkat, odaklanma ve bir sonraki aşamayı düşünebilmedir. Oyunumuzun kutu içerisinden bir adet oyun platformu, beyaz taşlarımız ve siyah taşlarımız çıkmaktadır. Oyunumuzun amacı oyun tablosunda en fazla alana hakim olmak ve rakibimizin taşlarını yiyerek oyun dışarısına çıkartmaktır. Şimdi sizlere oyunun nasıl oynandığını daha detaylı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuzda daima siyah renge sahip olan oyuncular başlar. Oyunumuzda bizim nefes bölgelerimiz vardır. Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Oyunumuz sıraya göre akmaktadır. Yani öncelikle siyah taşa sahip olan oyuncumuz oyunumuza başlayacak. Taşlarımızı nereye koyabiliyoruz? Taşlarımızı kesişim noktalarına koyabiliyoruz. Yani bir karenin içerisine koyamayız ama bir kesişim noktasına taşımızı yerleştirebiliriz. Diğer oyuncumuz istediği bir alana, yani beyaz taşa sahip olan oyuncumuz istediği bir alana taşını koyabilir. Taşımızı biz şöyle koyduğumuzu varsayalım. Şimdi size nefes bölgesini göstereceğim. Her taşın kendine ait dört tane nefes bölgesi vardır ama şuradaki orta tablomuzdan bahsediyorum. Orta tablomuzda bir taşın nefes bölgesi, dikeyi, yatayı, yanları. Şimdi arkadaşlar oyun sırası siyah oyuncuya geçti diyelim. Ben taşımı aldım. Şuradaki noktaya koydum. Beyaz taşın üç tane nefes alanı kaldı. Eğer ki ben diğer ellerde diğer oyuncumuz kendisine farklı gidecek yollar bulup beni engellemezse ben onun nefes alanını kapatacağım. Diyelim ki o da benim nefes alanımı kapattı. Bu şekilde devam ediyorum. Nefes alanını kapattım. Oyuncumuz geldi. Taşını şöyle koydu diyelim. Ben taşımı aldım. Şöyle koydum. Oyuncumuz geldi. Taşını şöyle koydu. Ben son olarak siyah taşımı aldım. Beyazın nefesini kapattım. Dört tane noktasına taşı yerleştirdiğim için ben beyazın buradaki taşını yemiş, kenara çıkartmış oluyorum. Bu oyunun sonunda bana artı bir puan olarak yazılacak arkadaşlar. Şimdi burada bir kesişim noktası açık kaldı. Bu ne işe yarar? Buradaki kesişim noktası yani benim alanım olarak gerçekleşmiş bulunmakta arkadaşlar. Burası da oyun bitiminde bana artı bir puan sağlayacak. Bunun ortasına taş koyabilir miyiz diye soracak olanlar için evet, taş koyabilirsiniz ama bu sizin avantajınıza olmaz. Buraya taş koymazsanız bu sizin avantajınız olacak. Oyun bitiminde bunu puan olarak geri alacaksınız arkadaşlar. Şimdi diğer bir e, nefes bölgesinden bahsetmek istiyorum. Bu sefer kenardaki nefes bölgesinden bahsedeceğim. Köşedeyiz arkadaşlar. Köşenin sadece iki tane nefes bölgesi vardır. Bir tanesi burası, diğeri ise burası arkadaşlar. Yani nefessiz bırakıyorum. Beyaz taşı alıyorum ve bu sefer ne yapmış oluyorum? Hem bir köşe kazanmış oluyorum, bir puan daha, hem de bir taş kazanmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bir de dikey bölümde sizlere bir nefes bölgesi göstermek istiyorum. Taşımızı şu şekilde koyduk. Dikey bölgesinde ise arkadaşlar üç tane bizim nefes bölgemiz vardır. Bunlardan bir tanesi yanı, bir tanesi hemen karşısı, bir tanesi ise diğer yanı arkadaşlar. Yani bu taşı yer Ve bir alana sahip olur. Oyunumuz bu şekilde. Oyunumuzdaki amacımız arkadaşlar, ne kadar fazla alana sahip olursak o kadar avantajlıyız. Misal veriyorum ki arkadaşlar, burada arkadaşlar şöyle bir alana sahip olmuş oluyorum. bir, iki, üç puanlık bir alan elde etmiş oluyorum. Oyunumuzda taşı nefessiz bırakma ve ne kadar fazla alana sahip olursak o kadar avantajlı duruma geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Go Strateji oyunumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.